Evet. Değerli kardeşim, bildiğin gibi on beş Temmuz gecesi ülkemizin birliği ve bütünlüğüne yönelik çok ciddi bir tehditle karşı karşıya kaldık. Cuntacılar ülkemizi ele geçirmeye çalıştı. Ancak ülkemizin her tarafında ve Tut ilçemizde halkımız bu cuntacılara karşı büyük bir kahramanlık örneği sergileyerek bu darbe girişimini bertaraf ettiler. Bizler haberi aldığımız zaman ilçe emniyet amirimiz ve jandarma komutanımızla beraber durum değerlendirmesi yapmak üzere emniyet amirimizle buluştuk ve gerekli tedbirlerimizi almaya başladık. Tabii halkımız hemen sokaklara döküldü. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın talebi üzerine, çağrısı üzerine. Onlar da kendi üzerine düşeni yapmaya çalıştılar. O gün bizlerle beraber oldular. Yanımızda oldular. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Halkımız her durumda yanımızdaydı. Daha sonra bildiğiniz gibi demokrasi nöbetleri başladı. Bizler de her yerde olduğu gibi siyasi partilerimizle, vatandaşlarımızla, imamlarımızla, polisimizle, askerimizle burada demokrasi nöbetine başladık. Bugün de Cuma. Öncelikle Cuma namazından önce camimizde müftülüğümüz tarafından Yasin-i Şerif ve bir aşır okundu. Akabinde burada şükür kurbanlarımızı kestik. Şu anda demokrasi nöbetlerimiz devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi meydanlardan çekilmiyoruz. İnşallah yakın zamanda bu cuntacıların izleri ülkemizden tamamıyla silinecek ve ülkemiz daha mutlu, müreffeh bir toplum haline gelecek. Katkısı olan, emeği geçen herkese tekrar teşekkür ederim.
Belediye Başkanlığı'ndan.